Nitekim Kur'an'da çok bazı yerlerde geliyor. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey müminler iman edin diyor. Hem müminler diyor hem de iman edin. Ne demek? İmanınızı sağlama alın. İmanınızı sağlama alın. Yoksa iman edersin de imanını sağlama alamazsın. Kayar gider, kaçar gider, batar gider, biter gider. Çünkü iman nasıl Allah tarafından nasip edilen bir nimetse o nimet tekrar alınabilir mi alınamaz mı? Siz söyleyin. Alınır. İmanlı olmak da mümkündür, imansız olmak da mümkündür. Korkacaksın. Nitekim 14 asır evvel Allah'ın Resulü haber vermiş. Setekûnü fitenün kekıta'il leylil muslim diyor. Yakın bir gelecekte gece karanlıkları gibi fitneler zuhur edecek. Haramlar, günahlar etrafı işgal edecek. Bulutlar gibi karanlık, geceler gibi karanlık. Göz gözü görmeyecek. Haram helal birbirine karma karışık olacak. Kimin helaldan beslendiği, kimin haramdan beslendiği vallahi belli olmayacak. Fitne bunlar hep fitne. Öyle bir dönemde, devirde, asırda, çağda ne olacak biliyor musunuz? 14 asır evvel peygamber haber vermiş. Yusbihur raculu müminen ve yumsi kafira. O dönemde, o devirde, o fitnelerin karanlıklar gibi zuhur ettiği zamanlarda, zeminlerde, ülkelerde Müslüman adam sabahleyin evinden Müslüman olarak çıkacak, akşam evine kafir olarak dönecek diyor. Vallahi böyledir. Aynı günleri yaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Adam Beytullah'tan geliyor, şeytan taşlamaktan geliyor. Aa, bir de bakıyorsunuz tasarruflarını, yani sakladığı, biriktirdiği paraları almış, falan bankadan döviz almak için gitmiş sıraya girmiş. Bir zavallı şeytanın oyuncağı, daha gittin de Mekke'ye ne ihram giydin? İhram demek, ölünceye kadar haram yememeye yemin etmek demek. İhram, ihram. Ehreme, yuhrimu ihram, haram etmek demek. Haram yemeyeceğim demektir. Ne ihram giymişsin sen? Hangi ihramdan bahsediyorsunuz? Hangi şeytan taşlamaktan bahsediyorsunuz? Hangi Kabe'yi tavaf ettiniz? Kabe'nin etrafında 7 kere dönmeye tavaf deniyor biliyorsun, tavaf. Tavafı ziyaret, tavafı kudüm, tavafı nafile, işte tavaflar var. Öyle hacılar var ki biz görüyoruz, haber alıyoruz, tanıyoruz. Kabe'nin etrafında 7 kere dönmüş, tavaf etmiş, bilmem hangi bankanın etrafında 70 bin kere tavaf etmiş. Bunlara hacı denir mi? Ne hacısı be? Korkunç. Ey müminler, faiz ile alakalı bütün işlemlerinizi ve eylemlerinizi durdurun diyor. Ma zeru, zeru ma bakiye miner riba. Faiz ile uzaktan yakından münasebet kurmayın. Alakanızı kesin, ilginizi kesin. Arapça, Kur'an. Kesmiyorsunuz. Bırakmıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Peki bu durumda haliniz ne olacak? Onu da Kur'an haber veriyor. Onu da söyleyeyim, toparlayayım. Fe in lem tef'alû. Faiz ile alakanızı kesmezseniz, faiz ile münasebetlerinizi kesmezseniz, faiz ile alışverişinizi, yakınlığınızı ortadan kaldırmazsanız ne olur? Fe in lem tef'alû. Cevap, bakın faiz cevabiye. İn şartiyenin cevabı geldi. Faiz cevabiye. Fe'zenû bi harbin minallahi ve rasulih. O andan itibaren Allah ve Resulüne savaş açtığınızı bilin.
Fe'zenû biharbin, harp kelimesi var burada ayette. Kim ki faiz işlemlerini durdurmuyor, faiz almaya, faiz vermeye devam ediyorsa Allah şahittir ki Kur'an bu tutumu, bu davranışı Allah'a savaş açmaktır diye ilan ediyor. Şu anda Türkiye'de Allah'a savaş açılmıştır. Bugünkünden beter olmamıştır. %406 faiz, %406 hazine bonosu. Çıkartıldığı gün bir hafta zarfında 20 trilyon satıldı mı satılmadı mı bonolar? Siz söyleyin. Her akşam dinliyorsunuz ya televizyonlarda. Ne bakıyorsunuz suratıma? Ben de sizin gibi cemaatin cemiyetin içindeyim. Hayali, havayı konuşmuyorum. Hadiseleri canlı konuşuyorum. Kayıptan haber de vermiyorum. Ayetle günümüzün olaylarını söylüyorum. Bu 20 trilyon toplanan faize yatırılan paranın 9 trilyonunu mutlaka dinledi duydunuz. Sadece bir günde Büyük Millet Meclisi'nin binasının içinde açılan bono satış bürosunda 2 saatte milletvekilleri 9 trilyonunu satın almışlar. Milletvekilleri 9 trilyon. Açın okuyun gazeteleri. Hangi milletin vekilleri bunlar? 2 saat zarfında milletvekillerinin satın aldığı bono, hazine bonosu, yani %400 faizli bonoların satın aldıkları miktar 9 trilyonluk 2 saatte. Bitti gitti. Bu Allah'a savaş açmak değildir de nedir Müslümanlar? Bunu Kur'an söylüyor. Bizim haddimize mi bu kelimeleri kendimizden söylemek? فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ ve رَسُولِهِ. Allah ve Resulüne harp açtığınızı bilin. Allah'ın da harp açtığı bir insan, siz söyleyin, iflah olur mu olmaz mı? Vallahi olmaz. Allah'la başa çıkılmaz. Bu şekilde Türkiye iflah olmaz. Ben Kur'an'a dayanarak söylüyorum. Onlar IMF'ye dayanarak söylüyor. IMF. Ya. Nereye varacak peki bu hadiseler? Şeytan ile olan bağlantıyı bir türlü bir Müslüman zihninde ve zihniyetinde canlandıramasa, bakın ayetin başında la yakumune illa kema yakumul yetehabbatuhu şeytanu minel messi diyor. Faiz yiyenler, faiz alanlar, faiz verenler mezarından kalkarken şeytan çarpmış olmanın şekliyle kalkacaklar. Ayet söylemese ne yapalım? Kafamızdan söylemiş oluruz. Buna inanmak zorundayız. Bu Allah'ın kelamıdır. Canım böyle şey olur mu dediğin dakikadan itibaren iman elbisesini Allah söker alır. Müminim demeye hakkın kalmaz. Sonra ne yaparsan yap ama mümin sıfatın üzerinde bulunduğu sürece, kalbinde iman olduğu sürece bu ayete inanmak zorundasın. Şeytan çarpmak. Bakın ayetle geçiyor. Yetehabbatuhu şeytanu minel mes. Sanki korkunç bir şekilde şeytan çarpmış, eli, ayağı, gözü, kulağı, dili, damağı, dişi, tırnağı parça parça mezarından kalkıyor.
Demin dedi hani araba çarpıyor adama da son sürat, adamın kafatasını bir yerden topluyorsunuz, bacaklarının parçalarını bir yerden topluyorsunuz, bağırsaklarını bir yerden topluyorsunuz. Aynen böyle kalkacak mezarından faiz yiyenler diyor. Allah söylüyor, Allah söylüyor, Allah söylüyor. Niye bu milletin kıpırdamıyor? Niye milletin kalbi titremiyor? Niye millet korkmuyor Allah'tan? Niye Müslümanlar korkmuyor Allah'tan? Lanet! Nasıl kuyruğa girersiniz? Bu nasıl memlekettir ki bir tarafta halk ekmek, 3000 liraya ekmek alacağım diye kuyrukta 5 saat ekmek için kuyrukta bekliyorlar. Öbür tarafta faizli bono satın alacağım diye bankanın önünde kuyrukta bekliyor. Şu bir kuyruk, bir şu kuyruğa bakın, bir de bir kuyruğa bakın. Bu kadar tezat teşkil eden başka bir ülke var mı? Bir tarafta %400 faizli bono almak için kuyruğa girenler, öbür tarafta biraz daha ucuzdur diye ekmek kuyruğuna girenler. Bu kadar dengesiz bir ülke dünyada var mı yok mu siz söyleyin. Vallahi batar burası. Batar burası.